Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün erkek eşofman altı kalıbım ile bir tane şort çalışalım. Kalıbı şorta nasıl döndürürüz, dönüştürürüz bunu anlatmaya çalışacağım. İlk önce ön bedenden başlıyorum. Ön paçayı düz boy ipini alarak kumaşıma yerleştiriyorum. Şortun boyunu kırk iki santimetre çalışacağım. Yandan kırk iki santimetreye bir işaret alıyorum. Geoderimin sıfır noktasını düz boy ipi çizgime yerleştiriyorum. İşaret aldığım yerden uzatıyorum. Bu şekilde kalıbınıza da şort boyunu işaret alabilirsiniz. Ben şöyle kaldırdım. Boy çizgimi aldım. Şimdi kalıbın diğer taraf kısımlarını çalışıyorum. Paçalarını otuz bir santimetre yapacağım. O yüzden hemen burada bir ölçüm yapıyorum. otuz bir santimetreye kaç santim ihtiyacım var? Bu hizada kalıbın boyu, eni yani paçası yirmi yedi santimetre. Benim burada otuz bir santimetreye dört santim ihtiyacım var. O yüzden iki santim bu taraftan, iki santim de bu taraftan kalıbı genişletiyorum. Paçalarını bu şekilde otuz bir santime denkleştiriyorum. Tekrar sağlamamı yapıp devam edeceğim. Evet, tam otuz bir santimetre. Bu birleştirmiş olduğum otuz bir santimetreyi yan ile ve iç paça ile buluşturuyorum. İç paçayı buluştururken eğri rigamı kullanıyorum. Bu kısmı buluştururken de düz rigamı kullanıyorum. Arkaya geçmeden önce benim kendime kılavuz çizgiler almam gerekiyor. Hemen diz çıtından yukarıya bir ölçüm alıyorum. Burayı ölçtüğüm zaman bu kısım on dört buçuk santimetre. Yani arka paçayı çalışırken on dört buçuk santimetre daha kısa çalışacağım. Arka paça için de yine mutlaka düz boy ipi çizgimi alarak kalıbımı yerleştiriyorum. Yine kalıbın etrafından çiziyorum. Buraya kadar geldim.
Yine buraya kadar geldim. Tekrar boyumu bulmak için ya buradan aynı şekilde kırk iki santimetreye işaret alın ya da yine diz çıtından on dört buçuk santimetreyi bulacak şekilde işaretinizi alın. Yine geoderime düz boy ipi çizgisine dik açıda yerleştiriyorum. Şuradaki noktayı bulana kadar. O noktayı bulduktan sonra karşı tarafa çizgimi geçiriyorum. Ön kalıpta yanlardan ikişer santimetre açtığım için arka kalıpta da yanlardan ikişer santimetre mutlaka açmam gerekiyor. Kalıbın formunun bozulmaması için. iki santim yanlardan açtım. Burayla eğri rigayla bu kısmı buluşturuyorum. Basen kısmında da basen kısmında da düz rigayla şu kısmı buluşturuyorum. Evet, normal pantolon kalıbımızdan, eşofman kalıbımızdan şort kalıbı bu şekilde siz de oluşturabilirsiniz. Yine ön tarafta verdiğim dikiş paylarının aynısını arka tarafta da mutlaka vermem gerekiyor. Evet, pantolon kalıbından şort kalıbı bu şekilde oluşturabilirsiniz.